Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P V Z oynayacağız. Evet.
T V bu Android kutu. Evinizdeki keyif
<coughs>
üssü daha
Şaka şaka. Neyse, bugün sizlerle birlikte P V Z oynayacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse, videoya başlayalım hemen. Hadi. Evet, oyun oyun <coughs> Evet, P V Z. Şu an bu bölümdeyim ve kapkaranlık, artık şey olmak istiyor. Niye video atamadım bir de arkadaşlar? Çünkü ar çünkü arkadaşım vardı, ben kaleciydim. Sonra ben kaleciyken <clears throat> arkadaşım arkadaşım duruyordu böyle. Sonra la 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 la. İşte sonra bir şey oldu. Ee, çocuk benim suratıma bir geldi. Birisi beni arkadan bilerek iktirmiş. Arkadaşımın yanına düştüm ben. Sonra sonra arkadaşımın yanına düştükten sonra bildiğin çocuğun götü bildiğin benim kafama geldi. Sonra benim kafam taş zemine vurdu. <clears throat> Sonra öyle oldu. Sonra hastaneye gittik. Yarım saat sürdü. Kadın özürlü gibi aynı soruyu soruyor. Bacı benim ismim Mehmet Akbıyık. Bak tam bura. Kafam değdi oraya. Sonra çocuk bak hareketi göstereyim. Çocuk bak götüyle bak kafama böyle yaptı. <clears throat> Çocuk kafama böyle yaptı. Kadın da özürlü gibi ismin ne, ismin ne? Benim ismim Mehmet Akbıyık. Bak göstereyim. Bak mesela diyelim bu ekran benim kafam. Bu da benim arkadaşım. Ben arkadaşımın yanına düştüm neyse. Başka arkadaşım ve götüyle benim kafama bak böyle yaptı. Bam diye yaptı. Sonra gördüm ben ağlamaya. <clears throat> Hastaneye gittik, yarım saat sürdü. Uykum varmış gibi oldu böyle. Kafam güzel oldu. Bayılıyormuş gibi oldum. Öyle oldu işte ama. Kadın da özürlü gibi ikide bir soruyor. İsminiz ne? İsminiz ne? Bacı benim ismim Mehmet Akbıyık. <clears throat> Allah Allah. Kadın ikide bir isim soruyor öyle. İsmin ne? İsmin ne? Neyse. Aman abi çek şu bildirimi. Sen şüpheli. S S S A S S S S S S S S Ses. S O S. Ses. Ama o kırmızılı geliyor. Kırmızılı geliyor. En zor kırmızılı geliyor. Oğlum ne yapacağım? Kırmızılı geliyor ya. Ay, ay, ay. Neyse sıkıntı yok, ceviz var. Lan gidiyor bir tanesi. Bu da yiyor yiyor doymuyor amına. Öküzün teki. Teki teki canım arka. Ben de burada D S izliyorum. P V Z korkunç haline. Lobotomi. Ananı. Çok yakışıklıyız abi Slay. Şu sesi full yap amına. Neyse. Şunu da koyalım. Lan lan lan. Bak P V Z zombi oldum. Sen şüpheli. Kırmızı bayrak var bak şurada. Türkiye. Arkadaşlar bak bana mal yazmayın. Ben mal bir insan değilim. Kuzenime izleteceğim bu videoyu. Komik. E, kuzenim benim böyle tiplere gülüyor. Anı çekilelim. <laughs> Allah Allah ya. <laughs> Abo kırmızı yazıyor. Götünü şişe sokacağım bekle yazıyor. Allah Allah Allah. Kırmızılı geliyor, kırmızılı geliyor. Ee, pul biberli kırmızı geliyor. Kırmızı geliyor, kırmızı kırmızı balık geldi. Sakın
Dola'yı kullanmaya başladıktan sonra hayatım gerçekten çok daha kolay hale geldi.
Dur hile yapalım bari. Köpeğe bak.
İster karmaşık bir matematik sorusu olsun, ister fizik tanımı, Dola bana en anlaşılır şekilde açıklıyor. Makale yazarken de ifadelerimi düzeltmeme yardımcı oluyor. Hatta odadaki eş
En sinir olduğum şey bak benim hayalim şu arabalı ve e, gargantuarlarla savaşmak.
R P Grant'la bir gün daha. Hastaneye vardım. Her zamanki gibi kalabalıktı. Biraz takıldım, sohbet ettim. Bankta oturdum. Sonra bir adam gelip bana asılmaya çalıştı.
Çok istiyorum.
Hayır dostum, bugün olmaz. Sonra roket arabaya atladım, yarışa katıldım, İkinci oldum.
Hayalim amına. <clears throat> Neyse.
Şanssızlık ama sorun değil. Ben de siktir et dedim.
Bu karı hep reklam anlatıyor ya?
A T M'ye gittim. Yeni ayakkabılar için nakit paraya ihtiyacım vardı.
Bak bir karı sesi geliyor.
Temiz iş, beş dakika içinde para cebimdeydi.
Tabii videonun sesi olmadığı için.
Yeni
Ederim. Çok güzel videolarınız var. Bu arada fan hesaplarımız
Bu arada ben dublaj oluyorum. Videoda video çünkü çok saçma olmuş arkadaşlar. Çünkü zombi sesi geliyor bir sürü. O yüzden ben de dublaj yapıyorum. Allah Allah. Lan lan Chen King Kong. Chen Chen Chung.
Vani hiçbir sorunuz oldu mu?
Chen King Chong.
Veya bir milyon soru, özellikle çevrimiçi gezinirken.
Yine reklam yok.
O zaman Opera tarayıcısını kontrol etmelisiniz.
Bıktım şu reklamlardan.
Şimdi kendi A I asistanınızla.
Oh yeah.
Böylece anında doğrudan tarayıcınızın içinden yanıtlar alabilirsiniz. Yapay zeka ile Opera'yı yükleyin.
Ben çok şeyim ya. Masum, o yüzden e, halk masumu tarafında.
Opera.
Beni seçiyor.
O P Or. Yapmasana.
Abi ben biraz uyuyayım, gelelim. La oğlum geç oldu, geç geç. Belki bir saate. İki saattir tablet oynuyor. Şarjı bitmedi mi bunun? Kaç şarjı? Yüz iken mi aldı tableti? Evet, havada bayağı bulutlu olduğu için içerisi de bayağı karanlık oluyor. Akşama doğru şu an saat beş.
Mal değilim ki ben. Tabii üçü koyacağım.
beş civarı saat şu an. Ben biraz kestireceğim yoksa burada hayatta duramam, uyuyamam.
El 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 el. Aa, aa. Yeni bitki açtık ama. Neyse zombilere bakalım. Bak bunlar var. Çiçek var. İkiz var. Orospu var. Ali var. Bizim Mehmet Ahmet var. Neyse çok az kaldı. Onu ona geleceğiz. Zombi olarak da bu or ve orman çocuğu var. Amcamın doğurduğu var. Anası koyduğu var. Bunun annesi, anası bebekken ka, e, şeyinden düşürmüş. Elinden. Bebek bu hale gelmiş ama zombi görünüyor.
Bir tane ısırdım sadece ağlıyor.
Bir tane. Bak yeni zombi geldi. Gargantuar.
İki saattir uyuyorum burada. İki saattir hala tabletle mi oynuyorsun? Bir tane çikolata ısırdım. Bir tane bakın, bir tane. Bir tane ısırdım gördünüz. Ne yaptım böyle? Bir de uykudan kalktım yani kahvaltı yapmışım güzel.
Azra'nın gözlü hali geldi. Azra'nın gözlü hali geldi. Böyle denizde gözlük takıyordu bir kere. <clears throat> Neyse başlasın bakalım. Hadi bakalım başla sen. Ee, böyle komple video izliyorum da amına daldım.
Öleceğim galiba. Derin gerçekten çok kötüyüm ya. Derin. Çok kötüyüm, çok abin ölüyor.
Yeni zombi geldi bak. Yeni zombi geldi. Gargantuar Mehmet. Televizyona daldım ama.
Zaman geçmiyor, bayılınca
Bak şu zombi var ya. İyi bine. İ i i i i.
Evet, bayılma
Mantar sülalesi yapacağım burayı.
birazdan bayağıdır buradayız. Gidip biraz uyudum, sonra kalktım. Yani bir iki saat uyumuşum. Gözlerim gerçekten çok acıyor. Hala çok uykum var. Biraz daha uyuyacağım. Ee, ondan sonra devam edeceğiz. Ama çok kararmış lan. Oğlum sen havayla tabletle mi oynuyorsun
Mantara baksana, gay gay korkuyor bak böyle yapıyor.
Oha, oğlum şarkı şarkı ne olmuş? Para yemiştim ya. Aa, oha, saat bayağı geç olmuş. Kaç saat geçti? Saat yedi. Ne sekiz dokuz lan?
Çeksene lan. Şırrrr. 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 Şaka maka çok korktum yani. Ne yapıyorsun sen ya? Bunu unuttum ben. Ne? Güzel ya. Gerizekalı ortadan çıktı.
Aa, zombi çok zor. Video izliyorum da ondan arkadaşlar. O yüzden ses geliyor arkadan. Gel buraya gel diye ses geliyordur kesin. Aa! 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 Aa!
Yani ben sana böyle bir şey olmaz.
Uuu! A!
Ne oldu? Gel buraya lan.
A, re, mi, mi, fa, sol, la, ti, do. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. A. Arkadaşlar canım çok sıkıldı ya. Üf. Squid Game.
Çok güzel bir video oldu. Aldım ama aynı zamanda yoruldum.
<clears throat> Allah Allah.
Çok yoruldum aynı zamanda.
Allah Allah Allah.
Emeğe saygı için lütfen bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Squid Game.
Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim.
Squid Game değil.
Bütün yorumları da tek tek kalp bırakmaya çalışıyorum.
Doğrusu Squid Game.
Çok güzel çikolata dökmesin.
Ama ben bak bu labubu değil.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoya güzel bir like sayısı gelirse süper olur. Bazı insanlardan daha çok hak ettiğimizi düşünüyorum.
Bu labubu değil.
O yüzden ee, iki saniye abone olup beğenmek çok da zor değil.
Ben bunu bazen ısırdım mı gözü yerinden çıkıyor.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Geğirdim part dört.
Derimi şöyle dışarı alalım.
Bu labubu değil.
Tamam tamam alma alma gel.
Bu Bazuzu. Bakın şimdi. Neyse yine. Bak bu Bazuzu gördün mü? Suratı yok. Şaka şaka çevirdim kafası üç yüz altmış dönüyor. Bak bazen ısırıyorum. Ne bakıyorsun oğlum? Siktir git. Bak buraya uçtu.
Arkadaşlar, R P Grand diye bir oyun buldum. Şu an
Gönül Biga Biga Gönül ne yapıyor acaba? Çok merak ediyorum ya. O sırada Bigalar. Nedir bendim? Biz Biga'yız. No. Ne oldu ki ya? Bu İzmir'de Bigaların olması yasak mı ya? Biz ne yaptık ya? Bizim ne suçumuz var ya? Bigalar kesin öyle diyor şu an. <clears throat> I wanna die. Balıkesir adam. Ding dong dang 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 dang. Ding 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 ding.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar mı olacak? Bakayım kaç dakika. Oha, on altı dakika olmuş. Yuh. İnşallah bu videoyu atabilirim ya. Atamazsam da bu şey. Neyse arkadaşlar, vi- videoyu <laughs> Neyse bu savaş kazansın, geliyorum. Arkadaşlar geldik. Bu ne lan? Buzlu böyle tipe bak. Ay. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Oğlum mister Beast çıktı reklamdan, ne alaka mı? Neyse görüşürüz, devamı gelecek.